Alaaddin Hocam.
Köpeklerden haberim yok zaten. Neresinin önünde sürüyor. Diğer köpeklerin yanına geçtiyse bilmiyorum.
Şu anda gelmedi. Köpekler yatakta.
Arkadaşlar bu sefer yağmur orta tarafından geliyor. Üstümüzü değiştirin.
Evet arkadaşlar. Köpek domuzu hemen bulunduğum tepenin arkasında buldu. Şimdi arkadaşlar ona yaklaşmaya çalışıyor. Bu arada iyi de bir yağmur geliyor. Yağmur başlayıncaya kadar bakalım domuzu oradan çıkartabilecek miyiz? Domuz oradan çıkarsa da hemen önümden bu tarafa doğru gelecek. Benden arkada da diğer arkadaşlar var. Ben atış yapmayacağım. Sadece çekim yapmayı düşünüyorum. E, tüfeğimi falan bıraktım. Bakalım şimdi arkadaş domuzu kaldırmaya çalışıyor. Yağmur. Bu ara yağmur bayağı bir çoğalmaya başladı. Yağmur bastırıncaya kadar bakalım bu tarafa domuz sürebilecek mi? Hadi git, vurmayacağım seni. Git. <laughs> Hala bekliyor ya. Git hadi ya, git hadi ya. <laughs> Ya demiştim arkadaşlar atmayacağım o domuza diye. Domuz geldi gördüğünüz gibi iki metrede ve benim tüfek burada. Bugün ona atış yapmayacağım çünkü arkada onu bekleyen dört tane arkadaşım var. Ben geçine, geçidin en dar yerini tuttum ama onlar geniş yeri tuttu. Bura bir kişilik. Oraya varınca dört kişiye beş kişiye çıkıyor. Dolayısıyla onlara haksızlık olmasın diye ona atış yapmadım. Sadece çekmek istedim. Gel oğlum gel, burada bıraktım gidiyor.
Ee, evet, yanımdan geçti. Güzelce selamlaştık. Bir iki sohbet ettik. Hal hatır sordum. Gidiyor dedim, öbür arkadaşlarla da bir görüş. Benle dedim bugün işin yok. <laughs> Ee, beklediğim oldu. Bu bile bana mutluluk veriyor. Yani o, o avı vurmak e, değil. Yani çünkü çok uzun zamandır av yapıyorum. Artık bir avı vurmaktan çok böyle güzel anılarla <laughs> hoş zaman geçirmek daha daha çok hoşuma gidiyor son zamanlarda. Birazdan ama onu vururlar yani, bizim arkadaşlar o geçidi tuttu. Yo, Fazlı, e, Erkan işte o tarafa gidiyor. E, peşinde Ares'le Alaş var. Evet.
Halını hatırını soruyorlar Kerim abi. Fazla abi hallettiler.
Ha, vurmuşlar.